Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisi, yüz seksen üçüncü bölüm fragmanıyla izleyicileri bir kez daha derin bir gerilim ve heyecanın içine çekiyor. Sofia'nın, Bala Hatun'u esir tutarak ona acı çektirmesi, dizinin karanlık atmosferini daha da yoğunlaştırıyor. Ancak bu durum, Halime'nin içsel bir yüzleşmeye sürüklenmesine neden oluyor. Halime, Sofia'nın karşısına çıkıp hesap sorma cesaretini gösterirken, Poena'nın Bala ve Osman'ın kızı olduğu gerçeği gün yüzüne çıkacak mı? Halime, yıllardır süren kayıpların ve acıların yüküyle dolu bir hayat sürüyor. Sofia'nın entrikaları ve Bala Hatun'un esareti, Halime'nin sabrını zorlayacak bir noktaya geliyor. Halime'nin Sofia ile yüzleşmesi, dizinin en heyecan verici anlarından biri olarak izleyicilerin karşısına çıkıyor. Bu yüzleşme, yalnızca kişisel bir hesaplaşma değil, aynı zamanda geçmişin karanlık sırlarını da gün yüzüne çıkarma potansiyeline sahip. Halime'nin bu cesur adımı, izleyicilere büyük bir merak uyandırıyor. Bala Hatun, kızının hayatta olduğuna dair inancı pekişmişken, esaretten kurtulmanın yollarını arıyor. Fakat bu kaçış planı, beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Bala'nın azmi, onu özgürlüğe götürebilirken, karşılaşacağı tehlikeler de her an kapıda. OsmanBey, Bala Hatun'un hayatta olduğuna dair kesin bir iz bulamazken, Halime'nin ona verdiği umut, tüm dengeleri değiştirebilir. Bu durum, izleyicilerin merakını artırıyor ve Bala Hatun'un kurtuluş mücadelesinin nasıl şekilleneceği sorusunu gündeme getiriyor. OsmanBey, eşi Bala Hatun'u kurtarmak için harekete geçerken, Sofia'nın onu bilinmeyen bir manastıra götürme çabası, gerilimi artırıyor. Osman, sevdiklerini kurtarmak için her şeyi göze alırken, izleyiciler de onun bu zorlu yolculuğunu takip ediyor. Bala'yı bulup kurtarabilecek mi? Bu sorunun cevabı, izleyicilerin kalbini yerinde bırakmayacak bir gerilim yaratıyor. Bölümde, tüm sırların açığa çıkacağı bir dönüm noktasına tanıklık edeceğiz. Poena'nın kimliği, izleyicilerin uzun zamandır merak ettiği bir sır olarak ön plana çıkıyor. OsmanBey ve Bala Hatun, yıllar önce kaybettikleri kızlarına kavuşabilecekler mi? Yoksa Sofia, onları bir kez daha büyük bir acıyla yüzleştirerek, geçmişin karanlık yüzünü yeniden açığa mı çıkartacak? Kuruluş Osman yüz seksen üçüncü bölüm, izleyicilere sürükleyici bir hikaye sunarken, karakterlerin yaşadığı zorluklar ve içsel çatışmalarla dolu bir yolculuğa davet ediyor. Halime'nin cesareti, Bala Hatun'un azmi ve Osman Bey'in kararlılığı, dizinin evrensel temalarını bir araya getiriyor. Hayatta kalma mücadelesi ve aile bağlarının gücü, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Bu bölümde neler olacağını merakla bekliyoruz. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.